Yeni yılını kutluyorum KESK Haber-Sen Yönetim Kurulu adına. Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz geçenlerde de buraya geldim. Türkiye'nin her tarafında da bu açıklamaları yapıyoruz. Bunun daha önce e, ilçelerde başlattık. Temmuz'un yirmi beşinden itibaren on beş iki yüz elli promosyon yattı. Biz ama Temmuz'un yirmi beşinde KESK Haber-Sen olarak P T T Genel Müdürlüğü'ne başvurduk arkadaşlar. Promosyon tekrar güncellensin diye. Neden? Çünkü Haziran maaşıyla yaptılardı promosyonu. Daha sonra Temmuz maaşıyla beraber ne oldu? Maaşlarımız arttı. on beş iki yüz elli kuş oldu arkadaşlar. Biz P T T Genel Müdürlüğü'ne yazdığımız yazıda dedik ki promosyon derhal güncellensin. Çünkü arkadaşlar biz bunu neye dayanarak yapıyoruz? Bizim yetkili olduğumuz yerler var arkadaşlar. KESK'e bağlı sendikalar. Örneğin Büyükşehir, örneğin Hacettepe Hastanesi. Hacettepe Hastanesi'nde kırk iki bin lira aldılar arkadaşlar. Biz bunu güncellettik orada. Büyükşehir Belediyesi'nde on beş bin liraya yirmi yedi bin lira yaptık. Bunu P T T de yapabilir ama personeline sahip çıkmıyor. Pankartın önünde de yazıyor. P T T yönetimine diyoruz ki personeline sahip çık, promosyonu güncellettir diye. Daha sonra P T T Genel Müdürlüğü dedi ki bize, biz dedi tarihin en büyük promosyon anlaşmasını yaptık, güncellemeyeceğiz dedi. Ee, Eylül'ün on dördünde bize cevap verdi. Yapmayacağız diye. Biz de bunu tuttuk, kamu denetçiliğine şikayet ettik arkadaşlar. Kamu denetçiliği de televizyonda izlemişsinizdir. Haksız rekabet var, promosyon güncellensin diye genel bir açıklama yaptı ama hala P T T duyarsız. Biz P T T Yönetim Kurulu'nu defalarca uyarıyoruz. Diyoruz ki bu promosyon güncellenmelidir. P T T yönetimi buna duyarsız kalıyor. Bu personelin hakkıdır. Biz bu promosyonu güncelletmek için sonuna kadar KESK Haber-Sen olarak mücadele edeceğiz. Şimdi daha önceden size duyurmuştum. Birebir konuşmalarımda da söylemiştim. Dilekçe getirdim arkadaşlar. Bin tane yakın dilekçe. Kendimize on beş gün süre verdik KESK'e bağlı Haber-Sen olarak. Bunu tutacağız arkadaşlar. Daha sonra topladığımız bütün dilekçeleri P T T Genel Müdürlüğü'ne evrak bölümüne tarih sayıyla vereceğiz. Dilekçeye bakın arkadaşlar. Dilekçenin üzerinde herhangi bir sendika amblemi yok. Ama en son götürürken muhatap almak için KESK Haber-Sen amblemini koymak zorundayız. Bundan da bilginiz olsun arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin her tarafında eş zamanlı olarak açıklama yapacağız. Eğer buna duyarsız kalırsa bunu da sürekli devam ettireceğiz. Promosyon hakkımızı alana kadar sonuna kadar mücadele edeceğiz. Sizin hakkınızı sonuna kadar savunacağız. Sonuna kadar da almaya çalışacağız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Değerli arkadaşlar, aslında bu kadar olmamamız gerekiyor ama duyarsız arkadaşlarımız var işimizde. Değerli arkadaşlar, işte biliyorsunuz bir, birkaç kelam etmek gerekiyor. Dün de TÜİK'in önündeydik. TÜİK'le basın açıklaması yaptık. Aklımızla oynar gibi yüzde yirmi beş verdiler. Sonra da yapboz tahtası zaten, zaten önceden anlaşmışlardı. beş puan daha artırdılar. Bunlar bizim derdimize derman değil arkadaşlar. Bizim kronikleşen sorunlarımız var.
Bu maaşların en az açlık sınırının üstüne gelmesi lazım. Biz bunu defalarca TÜİK, TÜİK'e hatta mahkemeye verdik arkadaşlar. Mahkemede olumsuz geldi. Çünkü niye? TÜİK şu anda A K P'nin borazanı olmuş şeklinde. Bir nokta enflasyon olur mu arkadaşlar? Resmen aklımızla oynuyorlar. Bir de burada arkadaşlar kadro sorunu var. İ H S'li arkadaşlarla ilgili biz defalarca Çalışma Bakanlığı'na müracaat ettik. Biz daha önceden ilk İ H S çıktığında dedik ki bu arkadaşların kadroya geçmesi lazım ama o zaman İ H S gelecek, bütün dertler bitecek diyenler şu anda İ H S'lere kadro almak için uğraşıyorlar. Biz bunu on yıl önce söylüyorduk. Keza taşeron arkadaşlar için de aynı şey geçerli. Taşeron arkadaşlar için de Çalışma Bakanlığı'na. Buradan beni duyan arkadaşlar vardır taşeronlardan. Biz başlattık, dedik ki CİMER üzerinden yazı yazın taşeron arkadaşları. Ama taşeron arkadaşlarımız duyarsız kaldılar. Hatta CİMER'den gelen yazıda dedi ki çalışma yapıyoruz sizinle ilgili. Arkadaşlar oraya cılız gitmemek gerekiyor. Buradan taşeron arkadaşlara tekrar duyuru yapıyorum arkadaşlar. CİMER üzerinden ben dilekçe getirebilirdim size şunu yazın diye ama tek bir kalemden çıkmasını bilirler arkadaşlar. Herkesin yazı dili, konuşma dili farklıdır. Kendiniz yazın arkadaşlar. Taşeron arkadaşlar özellikle kendi derdini anlatan CİMER'e bir yazı yazsın. Ben on beş yıldır P T T'de çalışıyorum. Eşit işe eşit ücret istiyorum. Onlardan daha çok çalışıyorum kadrodan ama bana kadro verin. İlk önce olumsuzu, daha sonradan dediler ki, hatta ben arkadaşlardan aldığım E-Devlet'ten gelen yazıyı sizinle ilgili çalışma yapıyorum. Arkadaşlar firma personel arkadaşa diyorum ki bugünden itibaren mutlaka bir yazı yazın arkadaşlar. CİMER'e derdinizi anlatan. Oradan da Çalışma Bakanlığı'na aktarıyorlar zaten, not olarak yaparsınız. Eğer oraya güçlü bir şekilde saldırırsak, biliyorsunuz seçim süreci de var. Seçim sürecinde artık gemileri yaktılar. Her şey mübah. O yüzden arkadaşlar bize niye kadro gelmesin? P T T'de biz kadro istiyoruz. Bunu biz zaten konfederasyon olarak, Haber-Sen olarak dile getiriyoruz. Sizler de arkadaşlar kendi hakkınıza sahip çıkarak mutlaka CİMER'e yazı yazın arkadaşlar. Basına ve kamuoyuna. Bankalar kazanırken posta emekçileri kaybediyor. P T T'de promosyonlar yenilensin. Ülkemizde son yıllarda artan enflasyon oranı, yaşanan ekonomik kriz ortamı nedeniyle emeğiyle geçim mücadelesi veren tüm kesimlerin, kamu emekçilerinin, işçi emekçilerinin satın alma gücünde ciddi oranda gerileme yaşanmıştır. Haziran iki bin yirmi bir öncesi birçok ilde üç beş yıllığına imza, imzalanan banka promosyon sözleşmeleriyle emekçilerin eline üç beş bin T L arası ek bir gelir geçmişti. Ancak yeni dönemde yapılan banka promosyon sözleşmelerinde bu rakam yirmi yedi bin elli bin T L'ye kadar çıkmaktadır. Özellikle iki bin yirmi iki yılı ve öncesinde promosyon anlaşması yapılan iş yerlerinde çalışan emekçiler ciddi hak kaybına uğramış bulunmaktadır.
P T B, P T T emekçilerinin bildiği gibi Haziran ayında yapılan promosyon ihalesi neticesinde kurumumuz ve Ziraat Bankası arasında protokol imzalanmış ve P T T emekçilerine on beş iki yüz elli promosyon ödemesi yapılmıştı. Ülkemizin içinde bulunduğu mevcut ekonomik şartlar ve enflasyondaki yukarı yönlü hareketler neticesinde maalesef çalışanlarımıza ödenen rakam güncelliğini kaybetmiştir. Yapılan anlaşmanın üzerinden kısa bir süre geçmiş olsa da içinde bulunduğumuz enflasyon nedeniyle birçok banka tarafından yeni yapılan promosyon anlaşmalarında yirmi yedi bin elli bin T L aralığında tekliflerin verildiği ve birçok kamu kurumunun eski promosyon anlaşmalarını tek taraflı olarak iptal edildiği ve yeni anlaşmalar yapıldığı kamuoyunda bilinmektedir. Habersen olarak defalarca P T T Genel Müdürlüğü'ne promosyonun güncellenmesi hakkında yazılar yazılmasına rağmen bugüne kadar somut bir adım atılmamıştır. Bunun akabinde Kamu Denetleme Kurumu'na ve bu durum bildirilmiştir. Kamu Denetleme Kurumu'nun benzer konu hakkında tavsiye kararı herkesçe bilinmektedir. Bankaların artan devasa karlarında işçi ve emekçilerin kendilerine yatırılan maaş ve her türlü ücretlerin değerlendirilmesi etkilidir. Ücretlerimiz üzerinden bankaların elde ettiği karlardaki payımızı istiyoruz. Bu nedenle P T T bir an önce promosyonları güncellensin diyoruz. Bununla beraber bugün itibariyle ve bütün işyerlerimizde promosyonun güncellenmesi için imza kampanyası başlatıyoruz. Bizler emekçiler her geçen gün daha da yoksullaşırken, ücretlerimiz enflasyon karşısında bir mum gibi erirken seyirci olmayacağız elbette. Emeğimizin üzerinden her kim nemalanıyor ve kara, karına kar katıyorsa biz de kazandırdığımızın karşılığında hakkımız olanı istemek için geri durmayacağız. Evet arkadaşlar, basın açıklamamız bu kadar ama şimdi arkadaşlar dilekçe dağıttı. Süremiz var. Belki bugün